Arkadaşlar merhaba. İstanbul'da bu iş yere çıkmış. Terfa falan lay ve Afganistan dedi.
Ee, yeni çıkmış.
Afganistan'da Afganistan'da biz de böyle iş yapıyoruz, İstanbul'da da böyle iş yapıyoruz. Bakın ne kadar güzel iş. Buna odalarda buna yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, ben de TikTok'ta atıyorum. Beni de takip edin. Size zaman soğuk geçmez. Bu ama çok güzel.
Doğru.
Zengin adamlar bu işi yapıyor ha. Bakın şila tamamen. Bu tarafları da çekin amca. Bakın ha maşallah.
Çok güzel.
Ben geldim iyice. Ha maşallah. Böyle yapıyoruz.
Ekmek, ekmek, ekmek değil mi? Ekmek.
Ee.
Ekmek parası. Para çok. Ben Suriye. Ben Suriye. Türkiye para çok. Tamam abi, kapat.